Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diş fırçalıyoruz. Evet, aynamız karşımızda. Oh, oh yeah. Sizin ağzınızı görmemizi istemeyiz. Başlayalım. Bir, iki. Siz ne yapalım? Bir yere yerleştirelim. Siz ben en iyisi bir yere yerleştireyim. Burada durur musunuz? Durmazsınız, böyle de durmazsınız. Aa, buldum. Siz ama burada durursunuz. Siz zekisiniz, siz durursunuz. Evet, hemen çıkalım taburemize. Hemen. Başlıyorum ben. Siz de. Diş macunumu sürdüm. Tabii ki de. Bakalım. Ayı. Güzeldi. Oldu. Ama ben günde kaç kere fırçalım? Fırçalarım üç kere. Birinci gitti, iki tane kaldı. Dişlerimizi kontrol edelim. Dişlerimiz düzelmemiş. İki kere daha fırçalıyoruz. İkinci de olma, ikinci de olmazsa üçüncüyü fırçalayacağız. Başlıyorum yeniden. Diş macunumuz bitti. Diş macunumuzu alacağız. Hemen camımızı kapatalım. Evet. Diş macunumu hemen sıkacağım.
Tam çıkmıyor. Dur aşağıdan sıkı sıkı gel. Ay ucu çıktı ama. Girer mi? Tamamdır. Şuraya döküldü. Diş macunumuzu da sürdük. Nasıl açacağım ben bunu? Hemen kapatıyorum. Elime sürme. Oy. Bu ne? Bakabilir miyim? Ne bu? Hakikaten ne bu ya? İyi yöntem ama. İyi yöntem. Kapağı gitmişler, sabun üstüne koymuşlar ya. Hiç hoş bulmadım. O zaman devam ediyoruz. Bakalım başka bir şey var mı?
Üçüncüyü fırçalıyorum. Olmadı çünkü. Allah Allah. Çok yoruldum. Ben bu diş fırçası, diş macununu değiştiriyorum. Hemen diş fırçamızı sildikten sonra Allah. Elimizi de yıkayalım. Elimizi de yıkayalım. Kapatalım. Diş fırçamızı silelim. Ellerimizi silelim. Havlumuzu doğru düzgün. Doğru düzgün takalım. Ya da havluyu şuraya mı taksak? <laughs> Lan. Hemen. Allah düştük. Evet. Ne bakıyor? Ayarlanamaz mı insan? Hiç.
Size arkadaşlar kararı size veriyorum. Bu diş fırçası mı? Okul diş fırçası mı yoksa normal bir insan fırçası mı? Hangi fırça arkadaşlar, siz karar verin. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Home. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Ha, siz yorumlarda hangisini istiyorsanız biz o videoyu çekeceğiz arkadaşlarım. Bay bay. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.